2014 yılını savaşın gölgesinde geçiren Ukraynalıların yeni yıldan dileği silahların susması ve barışın sağlanması. Çatışmaların merkezi haline gelen Donetsk'te bu kez Noel ve yılbaşı heyecanı var. Şehir merkezinde kurulan pazarlarda sevdikleri için hediye seçen halk, tarafların uzlaşmasını ve sakin günlere geri dönülmesini istiyor.
И с нашей стороны, со стороны Украины, чтобы тоже опомнились, одумались, как бы единый народ, ну и чтобы мы процветали здесь, Donetsk.
2015'te barışın gelmesini bekleyeceğiz. İki tarafın da vicdanlarını geri kazanmasını, olayları tekrar düşünmelerini diliyoruz. Biz tek milletiz. Donetsk'teki zenginliğimiz de bu.
Очень хочется. Ну, а 14 год как бы не совсем хороший год.
Bunun devam etmesini istiyorum. 2014 yılı iyi bir yıl değildi.
Война, разруха, гибнут старики, дети, люди.
Savaş, yıkım, çocukların, yaşlıların ölümü yazık oldu.
Жалко очень.
2014 Ukrayna'nın son yıllarda gördüğü en kanlı yıllardan biri oldu. İktidar karşıtı eylemlerde verilen yüzlerce kaybın yanı sıra ayrılıkçılarla ordu arasındaki çatışmalarda 4000'den fazla kişi can verdi. Yaklaşan Noel heyecanı bu acı günlerin unutulmasına bir nebze olsun katkıda bulundu. Çoğunluğunu Ortodoks Hristiyanların oluşturduğu Donetskliler Noel'i 6 Ocak'ta kutlayacak. Fakat Noel Baba bu yıl erken davranarak hediyeleriyle çocukları sevince boğdu.